Son yıllarda hip hop çok yükselişte ve ben de yıllardır bu müziği seven, dinleyen bir insan olarak yükselişini çok net bir şekilde izledim, gördüm. Başta hepinizin bildiği gibi Ezhel'in Müptezel albümü patladı. Akabinde farklı rapperlar ortaya çıktı ve rap müzik şu anda bütün diğer müzik türlerinden her yerde daha fazla dinleniyor. Ancak son bir iki yılda gerçekten deli gibi yeni rapçi türedi. Çakal'dır, Batuflex'tir falan, ben bu arkadaşları yeni keşfettim açıkçası. Orada burada şarkılarını çok duyuyordum ancak ismen bilmiyordum ve bugün bu yeni nesil rapçiler hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim. Tabii çok objektif bir konu olduğu için arkadaşlar birinin beğenip beğenmemesine sığ yaklaşmamak lazım. Başta şunu biliyoruz ki hip hop dediğimiz şey eskiden bu kadar bir endüstrinin içerisinde değildi. İşte bilenler bilir, Sansar Salvolar, Allameler, Jokerler falan hepsi çubuk mikrofonla bu işe başlamış. Bir şekilde işte ekipmanlarını bularak, oluşumlara katılarak veya kendi oluşumlarını kurarak imajdan ziyade liriklerin ve hip hop'ta yine önemli olan rhyme, flow gibi şeylerin önde olduğu bir kültürü aslında insanlara sevdirmeye çalıştılar ve o zaman hip hop underground'tı. Yani dinleyen insan çok azdı, bir parti veriliyordu, atıyorum elli kişi gidiyordu ama herkes birbirini tanıyordu orada. Şimdi ise böyle değil. Eskiden popüler kültüre rap içerisinde sövebiliyordunuz ama şu an popüler kültür zaten rap olduğu için içerisinde herhangi bir şey geçiremiyorsunuz. Zaten pop dediğimiz şey de arkadaşlar popüler müziğin kısaltılmışıdır. Bu yeni nesil müziğe geri dönecek olursak inanılmaz bir endüstriyelleşme var. Artık markalar rapçilerle çalışıyor, lüks arabalar, çanta dolusu paralar meydanda ve biz eski rap dinleyicileri olarak en azından ben buna seviniyorum. Kesinlikle eski samimiyet yok, bundan eminiz. Ama en azından rap yaptığı dönemde evine ekmek götüremeyecek kadar az para kazanan insanlar şimdi iyi paralar kazanabiliyorlar bu işten. Ancak bu işin biraz daha beyaz tarafı. Şimdi biraz daha siyah tarafını anlatacağım. Aslında beni de birazcık üzen ve yani beğenmediğim nokta tırnak içinde bu. Mesela Çakal örneğini ele alalım. Perros Blancos diye galiba böyle okunuyor. Bir oluşumları var ve orada rap yapıyorlar. Anladığım kadarıyla bir rap grubu. Artık her neyse. En başta yaptıkları müzik hakkında kendi yorumumu yapayım. Ben beğenmiyorum. Rap'in sadece flow ve beat'ten oluşan bir şey olmadığını biliyorum. Tabii bir de imaj. Bu arkadaşlar bunları bize sağlıyor. Güzel giyinmişler. Çok havalılar. İyi bir flow'ları var. Gerçekten kafa sallatabiliyorlar. Ve beat'ler de fena değil. Ama lirikal ve rhyme anlamında bana hiçbir şey sunmuyorlar. Yine de dinleyenleri var mı? Evet, milyonlarca dinleyenleri var ve hepsine saygı duyuyorum. Bugün bu arkadaşları beğenmemem de dünyanın sonu değil. Çünkü maalesef rap camiasında fanboyluk dediğimiz bir şey de var. Mesela popta falan böyle şeyleri göremezsiniz. Ama maalesef bizim kültürde bu da var. Oo sen nasıl Çakal'ı beğenmezsin ya falan deyip gelecek, dislike atacak ve aşağıda küfür edecek bir sürü insan vardır. Sakin olun, dünyanın sonu değil. Tabii bir müziği beğenmeyebilirsin ama bir insandan ve yaptığı işlerden nefret etme boyutu ekstra bir şeylerin olması gerekir. Ve ben geçen gün şöyle bir şey gördüm. Aslında eski bir olay ama dediğim gibi takip etmiyordum. Bu Çakal dediğimiz arkadaşın ses kayıtlarını yaymışlar ve eleman bot basmak istediğinden bahsediyor. İşte etkileşim yaratalım falan filan diyor. Dinleyin öncelikle siz bir ses kayıtlarını.
Bu arada biraderim vallahi harbiden sağ ol. Bir de agam şey diyeceğim. Sen bu mesela e, Ee, YouTube'da, YouTube'da böyle şey yapabiliyor musun aga? Ee, izlenme, görüntülenme, etkileşim veya herhangi bir Spotify'da falan. Şimdi klip klipli çıkacak ya keke. Ee, benim bu şarkı. Daha böyle mesela ne bileyim trend trendlere girmek tabii benim için çok zor bir olay ama e, en azından böyle bir etkileşim yaratabilir miyiz ona? O konu hakkında bir bilgiye sahip misin?
Evet, başka rapçiler ettiği küfürler falan da mevcut ama onlar beni çok ilgilendiren kısımlar değil. Çünkü rap camiasında zaten herkes birbirine sövüyor. Bu ses kaydını bazı pıtırcık arkadaşlar şey olarak yorumlamış. Ya işte etkileşim yaratalım demiş abi, ne var bunda? Hani etkileşim yaratmak sadece botla olmuyor gibisinden yorumlamışlar ancak böyle bir şey yok. Ses kaydını çıkaran arkadaşlar zaten bot bastıklarını açıkladılar. Tabii ki birisinin ses kaydını alıp onları sonrasında yaymak etik bir şey değil. Ancak zaten bu bildiğimiz bir şeydi arkadaşlar. Mesela eskiden bu da yoktu. Bir şarkı beş bin izleniyorsa evet beş bin izlenmişti. Çünkü YouTube'da o zaman bot diye bir şey de yoktu. Bu arkadaşlar işte çakaldır bilmem nedir, işin tam olarak entertainment boyutundalar. Ve ben bu tarz insanların piyasaya bilinçli olarak sürülmüş, iyi para getiren projeler, iyi para getiren hamleler olduğunu düşünüyorum. Emin olun önümüzdeki yıllarda daha böyle çok fazla çıkacak. Çünkü günümüzde artık ünlü olmak için iyi bir rapçi olmanıza gerek yok. İyi bir proje olmanız yeterli. Bu entertainment dediğimiz olayı da açıklayayım birazcık. Bu Amerika'da falan çok fazla olan bir şey. Örnek vermek gerekirse Travis Scott. Adamın konserlerine falan gittiğiniz zaman, onu dinlediğinizde sesle alakalı hiçbir şey göremezsiniz. Çünkü adamın olayı, asıl olayı karşısındaki insanı eğlendirmektir. Sürekli zıplar işte, karşısındaki insanla iletişime geçer ve hani konserde deli gibi eğlenirsiniz. Ama müziğe dair öyle çok fazla bir şey yoktur. Bu gibi yeni nesil rapçiler de aslında böyle bir amaç güdüyorlar. Ben eminim çok iyi rapçi olduklarını iddia etmiyorlardır. Ediyorlarsa da kötü bir haberim var, iyi rapçi falan değilsiniz. Olayın tamamıyla entertainment, eğlence, insanları eğlendirme boyutundalar. Ve bugün arkadaşlar ortalama bir rap şarkısı yapın. Tabii kafa sallatan bir beat olması önemli. Yine imajınız çok önemli çünkü günümüzde imaj gerçekten çok ön planda. Hatta bazen insanların da önüne geçiyor. Öyle ki Travis Scott'ın mesela tişörtleri, altın kolyeleri, bileklikleri, yani onun ürünleri dünya genelinde müziğinden daha fazla satılıyor. Bu çok komik bir şey ama gerçekten böyle. Çünkü orada bir rapçi yok aslında. Orada bir imaj var, orada bir karakter var ve insanlar ona aşık. Bunları Travis Scott'ı sevmediğim için söylemiyorum. Benim listemde bir sürü var. Ama dediğim gibi bu gerçeklerin farkında olarak onları dinliyorum. İmaj, şarkı, her şey tamam. YouTube'a attınız, şimdi sırada bot basmak var. Günümüzde bununla uğraşan, sırf insanları böyle piyasaya süren bir sürü insan, bir sürü menajer var. Şarkınız mesela elli bin dinlendi diyelim. iki yüz bin bot bastığınız zaman bir de üzerine çok az bir hype aldığınızda YouTube otomatik olarak sizi öne çıkarıyor ve birden patlıyorsunuz. Herkes sizi dinlemeye başlıyor. İşte ne bileyim şarkınız TikTok'a düşüyor, Klaplarda çalıyorsunuz ve bir anda arkadaşlar ünlü olmuşsunuz ya, bu kadar basit. Hem de bir şarkıyla. Düşünün, günümüzde bir şarkıyla ünlü olan kaç kişi sayabilirsiniz? Ben size burada on tane rahat sayarım. Ki bu minimum rakamlar. Tabii işin sadece YouTube boyutu yok. Spotify gelirleri ve Spotify botları da var. Artık o kadar rahat ve sakin yapıyorlar ki bunları. Bot bastıklarını gözümüzle bile görebiliyoruz. İşte benim o sevmemekten çıkıp nefret etme boyutuna gelmem burada başlıyor. İşin bir proje olması. Çünkü bana göre dinlediğimiz şey müzik asla böyle bir şey değil. Böyle bir endüstri içinde olmamalı. Yine bana işte çok old school kafayla konuşuyorsun Enes ya, artık müzik öyle bir şey değil diyenler olacak. Bu benim fikrim arkadaş. Sen öyle düşünüyor olabilirsin. Şey diyenler de olabilir. Enes, bot bastıklarını nereden biliyorsun? Tamam, ses kayıtları var ama işte bir kişi üzerinden böyle konuşuyorsun. Arkadaşlar, bu sadece rap'e özel bir şey de değil. Aynısını pop şarkılarında da yapıyorlar. Örnek vermek gerekirse Gülşen'i belki birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Ben de tanıyorum. Bangır Bangır diye bir şarkısı var. Şimdi size soruyorum. Gülşen'in Bangır Bangır şarkısı kaç milyon dinlenmiştir? Şu an tahmin edin, evet. on milyon mu? yirmi milyon mu? Hadi otuz olsun. Bütün Türkiye dinlemiş olsun ve onu seksen milyon yapalım. Hayır arkadaşlar. Gülşen'in şarkısı üç yüz seksen milyona yakın bir dinlenmeye sahip. Şimdi ben burada tabii ki Gülşen'e bot falan demiyorum. Gerçekten de bir şarkı doğal olarak üç yüz seksen milyon dinlenebilir. Ama burada benim kafamı karıştıran şey, dünya üzerinde çok daha fazla bilinen ve artık klasikleşmiş şarkıların bu gibi yeni popüler olmuş şarkılardan çok daha az dinlenmesi. En azından bana garip geliyor. Mesela Sting'in Shape of My Heart şarkısı yoldan on kişi çevirelim, melodisini, tınısını on kişiye dinletelim. Bakın herkes bilir. Şimdi size telif sıkıntıları nedeniyle dinletemeyeceğim ama Shape of My Heart yazın, dinleyin arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. Aa, bu şarkı mıymış ya yapacaksınız. Ve o şarkı neredeyse yüz milyon daha az dinlenmiş Gülşen'in şarkısına kıyasla. Bu benim kafamı karıştıran bir şey. Kimseye bot falan demiyorum. Ama sadece kafamda soru işaretleri oluşuyor ve yorumu ben size bırakıyorum. Ve videoyu kapatmadan önce ev arkadaşımın bir markası var. Hip Hop Stil. Mesela niye solda ücretli tanıtım yazmıyor diyeceksiniz. Birazdan bana sosisli ısmarlayacak, o yüzden yazmıyor. Bakın fişek tişörtler var, mutlaka bakmayı unutmayın. Hazır hip hop demişken değinmek istedim. Yani zaten site onaylı ve herhangi bir şekilde güvenlik sorunu yaşamazsınız ama bütün her şey gözümün önünde hazırlandığı için güvence konusunda sıkıntınız olmasın. Linkleri aşağıya bırakıyorum arkadaşlar, incelemeyi unutmayın. Enes yirmi koduyla da yüzde yirmi indirim alabilirsiniz. Zaten bilgiler açıklama kısmında var. Bugünlük benden bu kadar. Destekleriniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.